Kunut dualarının eksik olduğunu görüyoruz. Yani Kur'an'da yer alan bir ayetin eksik yazıldığını görüyoruz. Eğer siz ayeti eksik yazarsanız tahrifat yapmış olursunuz.
Sayın Kılıçdaroğlu'nu daha fazla terletmeyeyim. O bize lazım diyorum ama maalesef kendisi öyle ifadeler kullanıyor ki es geçmek mümkün değil. <laughs> Burası enteresan. Namazda okuduğumuz kunut dualarının eksik olduğunu görüyoruz diyor. Allah kabul etsin. Devam ediyor. Burası çok önemli. Ayeti eksik yazarsanız tahrifat yapmış olursunuz diyor. Bir kutsal kitabın ayetini tahrif etmeye hiç kimsenin hakkı da yetkisi de yoktur diyor. Belli ki Sayın Kılıçdaroğlu kunut dualarının ayet olmadığını bilmiyor. Eskiden gazetelerde yılda bir tekrarlanan bir haber vardı. Bak bu haber çok önemli bir haber. Yeni kuşaklar bunu bilmez. Çok enteresan. Bu yıl Kurban Bayramı hac mevsimine rastladı diye. Böyle haber yaparlar. Hani bazılarının cuma namazını kaza ediyorum demeleri gibi. Bunlar... Sayın Kılıçdaroğlu son dönemde dini konulara merak sardı. Doğrusu şevkini kırmak istemiyorum.